Sevgili seyirciler, piyasaların gözü kulağı bugün faiz kararındaydı. Merkez Bankası faizi beklentilerin bir hayli üzerinde beş puan artışta yüzde kırka kadar çıkarttı. Şimdi bu faiz artışıyla birlikte piyasadaki birçok faiz oranı da değişecek. Dolayısıyla e, ama bir istisna var bunda. Kredi kartı faizleri. Kredi kartı faizleri değişmeyip yıl sonuna kadar aynı kalacak. Peki piyasalar bu karara nasıl bir tepki verdi? Gelin ayrıntıları haberimizde izleyelim.
Politika faizi beş yüz baz puan daha arttı. Ekim'de yüzde otuz beş olan faiz Kasım'da yüzde kırka çıktı. Piyasalar Merkez Bankası'nın bugün vereceği faiz kararına odaklanmıştı. Saatler on üç kırkı gösteriyor. Faiz kararının açıklanmasına dakikalar kala dolar yirmi dokuz lira, euro ise otuz bir lira altmış beş kuruştan işlem görüyor. Altının gramı ise bin sekiz yüz kırk altı lira. Faiz beklentilerin üzerinde arttı bu ay. Merkez Bankası beş puan artışa gitti. Böylece geçtiğimiz Şubat ayında yüzde sekiz virgül beş olan politika faizi bugün yüzde kırka çıkarıldı. Faiz artırım kararının ardından dolar yirmi dokuz lirada sabit kaldı. Euro ise otuz bir lira altmış beş kuruştan otuz bir lira altmış kuruşa geriledi. Altının gramı ise bin sekiz yüz kırk üç lira. Piyasalar karardan sonra yatay seyrini sürdürdü. Dolar yirmi sekiz lira seksen dört, euro otuz bir lira kırk yedi kuruş. Altında bin sekiz yüz kırk yedi liradan kapattı günü. Kredi kartları ile ilgili de önemli bir karar alındı. Azami komisyon oranlarında Aralık ayında değişiklik olmayacak. Yani kredi kartı faizleri yıl sonuna kadar değişmeyecek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de sosyal medya hesabından Merkez Bankası rezervleri Eylül iki bin on dörtten bu yana en yüksek seviyesi olan yüz otuz dört virgül beş milyar dolara ulaşmıştır. Mayıs'ta yedi yüzün üzerinde olan Türkiye'nin risk primi bugün üç yüz otuzlar seviyesine geriledi diye yazdı.